Yerinde kentsel dönüşümle beş kata imar çıkmıştı. Haberlisin mikrofon sendeydi. Biz de Sakaryalı vatandaşlara bu kararı nasıl bulduklarını sorduk. Yerinde kentsel dönüşümle
Bırak. Bırak be kızım. Bu millet versin onların şeylerini.
biz de size soruyoruz. Nasıl, ne düşünüyorsunuz?
Bir şey diyemeyeceğim be kızım.
E tabii ki verilmemesi gerekiyor. Zaten her yapılan yanlış. Ne diyeyim, ne diyebilirim başka? Her yapılan yanlış. Deprem oluyor, her yer yıkılıyor. Ne oluyor böyle?
Örnek olmamış mı kızım?
Ha?
Bir de yani on bir tane vilayetten
Nasıl oluyor bu? Başımıza gelenler yetmiyor mu acaba?
Şeyde izliyorum televizyonda ve bu e, cep telefonundan yıkılan depremde, bu son depremde bakıyorum, inşaat için işinden anladığım için beş katlı binalar çoğu yıkılmış ve demirlerine bakıyorum, on ikilik on dörtlük demirler. Yani bu kadar vicdansızlık olur mu ya? Ya siz nasıl bir insansınız arkadaş ya? on sekizlik demir kullansan böyle binlerce bina kesinlikle yıkılmaz. yedi şiddeti ve üzeri depremde beş katlı binada on iki on dörtlük demir kolonlarda tutmaz. Kolonlar yıkılıyor. Kolon yıkıldı mı bina çöküyor.
Yani o beş katlı burada, üç katlı bile çok.
Gayet normal yani. Çünkü mühendislerimiz var, her şeyimiz var yani. Araştırırlar, gerekli kararı verirler. Olumlu görüyorum yani.